Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Başlamadan önce hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim desteklerinizden, güzel mesajlarınızdan dolayı. Kutup Yıldızımızın ışığının daha fazla kitlelere yayılması konusunda büyük destekleriniz oluyor. Ayrı ayrı teşekkür ediyor, kalplerinizden öpüyorum. Bugün diyeceğiz ki söylediklerinden pişman oldu mu? Ne durumda? Evet. Son söylediklerinden pişman oldu mu? Özledi mi? Adım atacak mı diyoruz. Şimdi başlayalım bakalım ama şöyle bakalım pişman oldu mu? Sizler de benimle lütfen niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere doğru bir tertemiz bir rehberlik yapmayı niyet alıyorum. Başlayalım bakalım. Söylediklerinden pişman mısın diyoruz. Evet, oldukça düşünceli. Şöyle devam edelim. Evet. Yardımcı kartlarımızdan da alalım. Evet. Hepsi gözüksün. Gözüküyor mu? Şöyle. Pişman mısın? Ee, bana söylediklerinden pişman mısın dediğimiz zaman öfkeliyim, kendime çok kızıyorum dedi. Artık e, bu şekilde hatalar yapmamam gerekiyor, yapmamalıydım dedi. Ee, evet, üzgünüm, çok pişmanım ancak bunu sana çaktırmıyorum dedi. Sorumluluklarım çok fazla çünkü dedi. Ee, bu senin ilişki, seninle olan ilişkide kendisinin biraz daha olgunlaştığını, eskisi gibi olmadığını ve olgunlaştıkça da aklı başına geldikçe de e, kendisine kızdığını, e, üzüldüğünü, bu üzüntüsünü hatta depresyona girmek üzere olduğunu ancak bunu e, size e, belli etmediğini söyleyebiliriz. Bu şekilde size ulaşmadığını, e, üzüntülerini, kendine olan kızgınlığını söylemediğini e, anlıyoruz. Burada kendi yoluma giderim diye size belki de hani bu yol artık ayrılalım, e, iş yürümüyor, sana da <laughs> hayırlı işler dediyse eğer, yolun açık olsun dediyse eğer de aklımızdaki kişi bunu söylediği için oldukça pişman e, ve acaba bu topu geri çevirebilir miyim? Acaba bu direkten döner miyiz? Ya da acaba e, tekrar gönlünü kazanabilir miyim ki? Çok kaygılı çünkü. E, çok da ümitli değil bu konuda. Söylediklerinden pişman mısın diyerekten devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Söylediklerinden çok pişman ve e, içimde yani e, bir şeyler yıkıldı diyor. Bu aklı başına geldikten sonra içinde e, Yani benim söylediklerimden dolayı kendi yoluma giderim dedikten sonra artık bir şeylerin bittiğini, kesinlikle koptuğunu düşünüyor. Benim meramım bu değildi. Normalde bu şekilde konuşmak istememiştim. Sorumluluklarım ağır basmıştı ve sorumluluklarım yüzünden böyle konuştum ve oldukça pişmanım dedi sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Şu anda e, sanki e, hiç oralı olmuyormuşum gibi e, görünüyor olabilir dedi. Ancak çok özledim dedi. Bir yardımcı kartlardan destek alalım bakalım. Evet. Son söylediklerinden üzüldün mü, pişman mısın dediğimizde evet, son söyledikleri karşı tarafın aklınızdaki kişinin bu ayrılığa, bu molaya ya da bu e, sonlandırmaya sebep olduğunu, bir öfkeyle aniden düşünmeden bir e, fevri hareket ettiğini, bu şekilde davrandığını ancak daha sonrasında e, pişmanlıklar ve üzüntüler içinde kıvrandığını söyleyebiliriz. Burada acaba yeniden olur mu, e, ben ne yaptım diye tekrardan e, senin gönlünü alıp almama konusunda endişeli. Ben e, bunları söylerken sorumluluklarım çok artmıştı dedi ve e, bu kadar yıkıma uğrayacağımızı bilmiyordum. Bu kadar etkileneceğimi bilemedim, hesaplayamadım dedi. Hep senin aşkına, senin sevgine güvenmiştim dedi. Ya da şöyle kenarlara koyalım. Yer yok diye üstüne koyuyorum ama. Evet. Özlemin üstüne özlem geldi. E, kupa altılısı arkadaşlar derin yoğun özlemi anlatır ve gönlünü almak istediğini ve düşünüyor. Derin derin düşünüyor. E, kılıç dörtlüsüyle. E, yanınızdan ayrılmış olabilir. Aynı işteyseniz raporlanmış veya izne çıkmış olabilir. Ya da e, ilişkiye dair, e, ilişkiden kendini uzaklaştırmış olabilir. Yani başka bir yere gitmiş olabilir. Şu anda görüşmüyorsunuz. Ancak diyor ki her ne kadar e, ben bunları yaptım ve pişmansam da seni oldukça özledim. Özle, yani yardımcı kartın üzerinde de e, özlediğini tekrardan bize söyledi. Evet, çok merak ediyorum seni dedi. Acaba ben sana adım atsam veya bu işin sonu ne olur merak ediyorum dedi. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Bakalım bize daha neler söyleyecek. Ee, dedik ki pişman mısın? Yani e, bu bir kendi hayatında e, işlerin, sorumlulukların artmasından dolayı bir strese girdiğini ve öfkeyle anlık hareket ettiğini ancak şu anda çok üzüldüğünü söyledi. Devam edelim. Son söylediğinle alakalı e, ne durumdasın şu anda diyoruz. Evet. Evet, geri dönmek istiyorum dedi. Mücadeleden korkuyorum, geri dönmek istiyorum dedi. Pişmanım.
Evet, pişmanım ve e, bu aralar e, seninle alakalı sevgili arkadaşım diyor ki ben aynı yerimdeyim aslında. Sana o kadar e, az önceki kartlarda da söylediği gibi bu kadar yıkama yıkıma uğrayacağımızı bilemedim. Şu anda her ne kadar konuya uzakta uzak gibi görünsem de dedi kılıç dörtlüsüyle az önce. E, aklım fikrim sende dedi. Ben yerimdeyim, sabitim, aynı şekildeyim. Eskiden nasıl seviyorsam hala seni öyle şekilde seviyorum. Pişmanım dedi, mücadele etmek istiyorum ancak belki hayatına birilerini almışsındır diye de korkuyorum dedi. Geri dönmek istiyorum. E, bu sorumluluklardan e, belki de kaçmak için sinirimi, öfkemi senden çıkarttım. Kendi özel hayatımdaki problemlerimi sana yansıttım ama bu aralar seni aramak ve aramamak arasında gidip geliyorum dedi. Özlemlerimi, pişmanlıklarımı sana söylemek için dedi. Ancak e, sizin aranızda böyle e, iki tane geldi, alalım. Evet. Eğer iş yerindeyseniz e, imparator bize ilişkiler anlamında üçüncü bir e, bir otoritenin olduğunu da söyleyebilir. Bu baba figürü olabilir, patron müdür figürü olabilir. Ya da diyor ki evet ben şu anda gözlem yapıyorum, sana gelmek istiyorum, uzaktan bakıyorum. Acaba ben seninle senin için tekrar barışmak ve bu ilişkiye başlamak için mücadeleye başlarsam etrafında e, kimler var, kimler yok çok da merak ediyorum, bilemiyorum dedi. O yüzden adım atmama konusunda, arayıp aramama konusunda endişelerim var. Korkuyorum dedi. Reddedilmekten çok korkuyorum dedi. Ancak yeniden doğmak istiyorum dedi. Pişman mı dediğimiz zaman gerçekten de oldukça e, pişman, üzgün ve özlem dolu olduğunu söyledi. Peki adım var mı diyelim. Toplayalım. Adım olur mu diyelim. Bir adım atacak mısın? Ey zat-ı muhterem diyelim. <laughs> Evet. Başka bir desteden devam edelim. Son yaptığı hareketten oldukça pişman ve üzgün olduğunu söylemişti. Adım atacak mısın dediğimiz zaman şu anda seninle alakalı bilgiler alıyorum, haberler alıyorum etraftan, ortak tanıdıklardan veya sosyal medyadan, e, açıktan veya gizliden seni takip ettiğini ve e, bir şekilde bu ayrı dön ayrı e, geçen süre içinde e, çok üzüldüğünü, e, seninle yeniden iletişim kurmanın hayalinin bile çok güzel olduğunu söyledi. Evet, adım atmayı düşünüyor. Kararlarım var dedi. Eskiyi birdenbire e, e, artık eskideki e, yaşadıklarımız her ne yaşandıysa yaşandı. E, bunları tekrar eskide bırakıp arkamızda bırakıp yeniden seninle bir dünya kurmak istiyorum dedi. Devam edelim bakalım daha neler söyleyecek. Evet, seninle yeni bir dünya kurup bunu da belki de gizli saklı bir ilişkiniz olabilir arkadaşlar. Ee, bunu da herkese ilan etmek, barışmamızı herkesle paylaşmak istiyorum. Tüm sevdiklerimizle paylaşmak istiyorum dedi. Şöyle yapalım. Evet. Devam edelim. Daha neler dedi, neler dedi. Bu konuyla ilgili e, bu e, geçmişi geçmişte bırakıp önümüze bakalım e, ve artık ilişkimizi resmileştirelim veya herkese duyuralım şeklindeki e, düşüncesini kupası da destekledi. Bilinçaltı kartına, yani zihin bu şekilde. Tarot bize diyor ki evet çok üzülmüş, çok pişman ve söylediklerinden de yaptıklarından da bu gidişlerinden de çok pişman olduğunu anladık.
E, bunu yaparken de yıkıma bu kadar çok kop-, kopukluğa uğrayacağınızı, bu kadar çok e, kendisinin de acı çekeceğini bilemediğinden e, şu anda gözlem yaptığını, etrafında senin hayatında birisi var mı yok mu onu bilemediği için de şu anda imparator olarak gözlem yaptığını söyledi. Şöyle tekrardan bir e, alev kartlarından destek alalım. Ne olurmuş, ne bitermiş bakalım. Şöyle yaparsak. Evet, daha mı iyi oldu sanki? Bugün açıyı ayarlayamadım. Evet. Şefkatini bekliyorum dedi. Hasretim sana dedi. Gerçekten de bilinçaltı da, zihni de, bilinçli zihni de, bilinçaltında da size karşı bir dönüş var. Diyor ki bütün yapılanlar, bütün bu olanlar benim suçumdu ve bu işi de sadece ben çözebilirim dedi. Ee, şu anlık sadece haber almayla yetiniyor sizinle ilgili e, ve bazı farkındalıklar oluşmuş. Belki de yokluğunuzda başına e, değişik sınavlar geldi. Değişik başka insanların maskelerinin düştüğünü, hayatında yalnız kaldığını, e, başkasına güvenip de başkasının elinden tutup da gittiyse de artık işlerin öyle olmadığını ve senin ne kadar haklı olduğunu anladığını söyledi ki yıldız kartı artık bu karanlıkları bitirmek için elimden geleni yapacağım dedi bilge kartıyla. Ve bize diyor ki e, ne demişti? Geçmişe bütün herkese, aileme, arkadaşlarıma, herkese. Şimdi aranızın açılma sebebi sizin bu e, dış etkenler, mahalle baskısı, aile baskısı, iş baskısı her neyse aranızın açılmasına sebep olan konu neyse arkamı dönüp seninle yeniden dünya kurmak kararı aldım demişti ya. Burada diyor ki sürekli bunu bir türlü harekete geçemedim. Şu anda sürekli kontrol altındayım. Sürekli bir tedirginlik, bir dikkatli olma durumu varmış. Ve sabrediyorum o yüzden. Sürekli kontrol altında olduğum için sabrediyorum. Çünkü gelgitli bu tedirginliğimden dolayı, herkesin beni kontrol altında tutmasından ve bazı şeyleri şu anda elimden gelmediğinden dolayı e, düşünüyorum. Ancak sabretmek zorundayım. Ne dedi? Zamana teslime kendimi sürece bıraktım dedi. E, bakalım devam edelim. Başka ne söyleyecek dediğimiz zaman evet. Burada birliktelik, evlilik ve ilan ya da güzel şeylerin oluşumunun etrafla paylaşılması demiştik. Şefkatiniz e, özledim. E, bana sürekli sonsuz sınırsız sevgiyle yaklaşmanı özledim. Ben artık seninle birlikte olmak istiyorum dedi. Bunu da e, kupa, kupası oldukça destekledi. Zaten şu anda her ne kadar size e, dönmüyor, işte söylediklerinden pişmanlığını ifade etmiyor. Zaten Kılıç Beşli size söylemişti bunu sizden sakladığını. Ancak e, rüyalar kanalıyla, hisler kanalıyla, frekanslar kanalıyla size göster göndermiş olduğu titreşimler kanalıyla size bu bilgileri veriyor ve ne kadar özlediğini söylüyormuş. Ve siz bunu hissediyorsunuz zaten. Bilinçaltında size karşı özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü dedi. Oldukça üzgün ve kavuşmak için, yeniden başa dönmek için elimden geleni yapacağım dedi. Bakalım yapacak mıymış? Bir özür geliyor mu? Soralım hemen.
Nereden soralım? Evet. Buradan devam edelim. Bir özür var mı diyoruz. Yani bütün bunları düşündüğünü, pişman olduğunu, çok üzgün olduğunu söyledik. Ee, bir adım var mı, bir e, özür var mı yakın gelecekte dediğimiz zaman bana mesafeli davranıyorsun, korkuyorum dedi. Sen de haklısın dedi. Mesafeli davranırsan e, Aslan Burcu olabilir ya da e, kendi evinde, e, astrolojik evinde yükse, açıları denk geliyor olabilir Aslan Burcu'na. E, diyor ki gururum benim için her şeyden önemlidir. Bu arada sen bana çok mesafelisin. Ben sana evet adım atmak istiyorum ama gururum zedelenirse, incinirse diye de buna izin vermemek için de temkinli ve tedbirli adımlar atmak istiyormuş sevgili arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi kılıç üçlüsünde arkadaşlar kalp, e, burada ikinizin de kalbinin çok acıdığını, çok yaralandığını söyleyebiliriz. Ancak e, üçlü bir ilişki içinde de olabilirsiniz. Soralım bakalım. Burada e, kalbinin çok acıdığını, temkinli olmak istediğini, eğer sen beni reddedersen, ben adım atar reddedersem e, kalbim daha da fazla acıyacak, kanayacak. O nedenle gücümü toplamaya ihtiyacım var dedi. Aslında sistem ona bu gücü veriyor arkadaşlar. Bakalım ne olurmuş. Adım geliyor mu diyoruz. Evet. Senin de değişip dönüşmeni, senin de biraz daha yumuşamanı beklediğini söyledi. Saplantılı duygulardan kurtulup belki de önceden asla olmaz, bu iş bu, böyle yürümez deyip deyip sizi sürekli e, baskılıyorsa eğer ondan vazgeçeceğini söyledi. Seninle bir tatil planı var ya da sana doğru bir yolculuk var. Çünkü bir seyahat, düzen değişikliği olmak istenilen yer, istenilen e, bir yerde olma arzusu dedi. Gücünü topladıktan sonra senin yanına gelip e, e, şu kalp acılarını dengeye getirmek, duygusal ve fiziksel uyumu sağlamak, dengeye gelmek istiyormuş. Peki adım var mı diye soruyoruz. Devam ediyoruz. Yani senin böyle e, artık eskisi gibi belki de e, ayrıldığınızda ya da kavgalarınızda her zaman haklı olsanız da alttan alan sizdiniz. Bu kez yapmamışsınız öyle. Bu kez hayır demişsiniz. Beni üzmene, üzmene bu kez izin vermeyeceğim. Bu kez başının çaresine bak ve bu işi toparlayacak olan sensin demişsiniz. O da e, bu konuda oldukça şaşkın arkadaşlar. Ne diyor? Evet. İş arkadaşı olabilirsiniz, ekip arkadaşı olabilirsiniz, aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz ya da e, herhangi bir böyle bir iş bağlantısı yoksa da ilişkiyi yeniden tamir etme anlamında yeniden e, belki de psikoloğa gitti, belki bir rehbere gitti, bir uzmana gitti. Bu konuyla ilgili güzel haberler almış. Bu ilişki toparlanır demişler ona da. Ve buna inanıyor arkadaşlar. Toparlayacağım, adım atacağım dedi. Adalet yerini bulacak dedi. Şu andaki yaşadıklarım zaten e, Adaletli değil dedi. Bekliyorum. Azize kartı size karşı olan ayrı olduğunuz dönemlerde e, çok farkındalıkları olmuş. Böyle aslında hayatının bolluk, bereket, belki de aşk kanalıydınız. Sizden uzaklaşınca bolluğunun, bereketinin azaldığını söyleyebiliriz. Bir taraftan da diyor ki yani hayatında bir şeyler alt üst olmuş. E, adalet yerini buldu. Çünkü ben ona haksızlık yapmıştım diyor. E, böyle iyi, kutsal e, bir enerjiye. Şimdi eril dişil demiyoruz arkadaşlar. E, tabii kartlarda eril dişil yok. E, Azize kartı bize diyor ki evet, adalet yerini buldu. E, şu anda aklımızdaki kişinin de biraz daha beklemek istediğini, beklemesinin hayırlı olduğunu düşünüyormuş. Neden öyle beklemek hayırlı senin için diyelim, soralım. Neden öyle düşünüyorsun diyelim. Biraz daha beklemeyi tercih ediyorum dedi. Adım atacak ancak biraz daha bekle. Ne kadar bekleyeceksin hemen soralım. Evet. Cesaretimi toplayana kadar dedi. Bekleyeceğim dedi. Bu ayrılıkla alakalı mevzuları cesaretimi topladıktan sonra e, e, özellikle bu e, eğer aranıza kıskançlıkla ilgili konular girmişse sen ya da o bir şekilde kıskançlık enerjisi, enerjilerine geçmişseniz de bu konuları çözdükten sonra senin sakinleştik, senin sakinleşmeni bekliyorum ve bu konuları çözdükten sonra sana adım atacağım dedi. Bir tane daha alalım. Evet, aşkla, şevkle geleceğim dedi. Evet, şöyle toplayalım. Olası yakın gelecek diyelim. Yani adım atmayı düşünüyor, oldukça pişman ve başına sizden ayrıyken gelen durumların size yaptığı haksızlıktan olduğunu düşünüp aklı başına gelmiş. Ee, bakalım olası yakın gelecekte neler olacakmış diyelim. Evet. Olası yakın gelecekte. Yani gelme ihtimali. Son zamanlarda şimdi enerjiler de çok düzgün çıkıyor gerçekten de, ayrılanlar, kavuşanlar. Özellikle özel okuma yaptıklarımdan güzel dönüşler geliyor. Enerji şifa çalışmaları yaptıklarımızdan güzel dönüşler geliyor. Bu da ne gösteriyor? Kolektifimizde bir şifa, bir iyileşme, bir barışma enerjilerinin aktif olduğunu görebiliyoruz. Peki bu kolektife, bu videoya denk gelen kolektifimle alakalı Ee, olası yakın gelecekte ne olur? Akıllarındaki kişi adım atar mı diyoruz. Evet, vicdan azabı çekiyorum şu anda dedi. <laughs> Çek çek. <laughs> Fırsat bekliyorum dedi. Vicdan azabı çekiyorum, fırsat bekliyorum dedi. Sana bir adımla geleceğim. En kısa vadede ben böyle aklımdan, hissiyatımda on beş gün içinde gibi e, geldi. Ama tabii bu süreyi vermek istemiyorum. Süre herkese göre değişir. Evrende, sistemde zaten zaman algısı yoktur arkadaşlar. E, burada vicdan azabı çekiyorum. Senin gönlünü almak istiyorum Kupa Prensi'yle. İlk fırsatta dedi. Yani sistem de bu fırsatı ona verecekmiş. Bakınız bu e, açılımda işte pişman mı, söylediklerinden pişman mı, özledi mi, merak ediyor mu sorularının hepsinin cevabını aldık. Sistem dedi ki evet, sana bu kapıyı açacağım, bu fırsatı vereceğim sana dedi. Şu anda içine kapanmış, hiçbir şeyden, e, hiç kimseyle hiçbir şey paylaşmıyor ancak sürekli gitgeller yaşıyor. Dengesini e, oturtmaya çalışıyor ancak en kısa vadede e, size karşı bir adım gözüktü arkadaşlar. Aldık, kabul ettik diyelim. Evet. Açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Bana ulaşmak için Instagram'dan e, ulaşabilirsiniz. Açıklamalarda adresimiz var. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.